Sevgili dostlar, herkese selamlar, saygılar sunuyorum. Bakın burada bir bodur limonumuz var. Bu da 7 veren limondur. Cinsi biraz daha değişik bir limon türüdür. Bu yerden elimize geçti böyle. Bakın bodur bir limondur. Şimdi bu limonumuz dışarıda. Gördüğünüz gibi bakın şurada meyveleri var şöyle. Yakınlaştırsak meyvelerini görebiliriz. Bakın şurada var meyveleri. Böyle böyle meyve veriyor. Umarım görünüyordur. Bu limon dışarıdaki bir limonumuz. Dışarıda bu böyle bıraktık bunu. Bakın. Bakın bugün farkına vardım. Bugün hava biraz güneş şöyle bilmem görünüyor mu? Bakın burada çiçek açma hevesinde. Çiçek açmaya çalışıyor. Yani bu acaba bunu seraya mı taşısak diye düşünüyorum. Çiçek açma eğiliminde bunları kaybetmeyelim. Bak bayağı bir açıyor. 7 veren güzel bir limondu. Burada bir başka limonumuz var bakın. Bunu sattık mı diye bize soranlar vardı. Kendimizi yetiştirmiştik ama artık müşterisi olursa bunu satacağız. Özelden bize yazabilirler bunu beğenen arkadaşlar. Burada bodur bir mandalinamız var. Bakın. Mandalinamız bodur ağaçtır. 5-6-7 yıllıktır. Bakın böyle eskiden aşı yeri burası. Bak şu kadarken aşılanmış. Ama böyle bodur saksıda böyle bir ağaç olmuş. Gördüğünüz gibi. Evet, buna gelirsek sevgili dostlar, bu bir portakal. Yedi veren değil. Ama çiçek açtı. Böyle meyve verdi. Zannederim sıkmalık portakal. Yaprakları biraz ufak ama yine de belli değil. Bakın burada yine yavruları var. Yedi veren değil ama bu açması gerektiği zaman açamadı. Çiçeklerini döktü, meyve tutamadı. Şimdi açtı. Ama tomurcuklar buradan hazırlıyor seneye. Var bir şeyler.
Hani bana yedi veren portakal soruyorlar, yedi veren mandalina soruyorlar. Bizde sadece yedi veren limon var. Kamkuatta yedi veren gibi şöyle zamansız çiçek açıyor, zamansız meyve veriyor, tekrar dolduruyor falan, anlayamadık. Yedi veren diye kabul ettik. Bakın burada bunlar mandalina ağaçlarımız. Saksıda hobiciler için böyle yetiştirdik. Bakın şu mandalina ağacımız, gördüğünüz şu mandalina ağacımız. Bakın şöyle görünüyor mu? Bakın şu karşıdaki ağaçlar gibidir. Yani onların yaşındadır. Aynı ağaçlarından onları diktik. Bakın şu karşımızda görünen, bilmiyorum görünüyor mu? Onlar gibiydi bunlar dikerken. Bakın burada da böyle limonumuz var. Bu limon bahçeye dikilebilir. Bahçeye dikilirse ağaç olabilir, büyüyebilir. Bakın yedi verendir. Bakın meyveleri burada vardır. Burada biraz korumada olduğu için hemen çiçek açmış. Zaten bu sene kış görmedik, olmadı. İnşallah bundan sonra olur da. Bu beyazlık <laughs> kış kar beyazlığı değil. Bunu bugün bulamacı attık. Bu arada bulamacı da böyle. Bu da başka bir limonumuzdu. Mutluluklar sizinle olsun. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bugün bahçemizde biraz böyle erik ağaçlarımıza falan böyle biraz bordo bulamacı verdik. Mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.